Sabah Ajansı'nı seyrediyorsunuz. Burası A Haber. A Haber televizyonunda, A Haber Radyo'da Sabah Ajansı yayınımız saat 6'dan beri devam ediyor. Yani saat 6'dan bu yana haberleri veriyoruz. Haberleri vermeye devam ediyoruz. Hemen Ankara'ya dönelim efendim. Türkiye normalleşmeyi sayıklıyor. Normalleşme için bekleyen yüz binlerce İş insanı var, orada çalışanlar var, aileleri var. Hakan Bacaksız ayrıntılı bilgilere sahip, bize anlatacak. Hakan Bacaksız, yayınımıza hoş geldin, seni dinliyoruz.
Hoş bulduk Erkan Tan, günaydın. Hatırlayacaksınız, Başkan Recep Tayyip Erdoğan Mart ayında kademeli normalleşme dönemine girileceğini ve il bazında da kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılacağını açıklamıştı. İşte bu açıklamanın ardından gözler ise bugün toplanacak olan bilim kuruluna çevrildi. Normalleşme ile ilgili ayrıntılar bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Başkanlığı'nda toplanacak bilim kurulunda belli olacak Erkan Tan. Toplantıda vaka sayılarının çok düşük olduğu illerde kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılması planlanıyor ki o illerin başında da doğudaki Batman, Diyarbakır, Şırnak, Hakkari ve Muş geliyor. Haftalık vaka sayılarına göre düşük riskli görülen bir başka deyişle normalleşmeye en yakın diğer illerin başında ise Ankara geliyor. Ankara'nın dışında Eskişehir, Adana, Mersin, Hatay, Antalya, İzmir ve Çanakkale'de vaka sayılarına göre düşük riskli görülen bir başka deyişle normalleşmeye yakın diğer iller. Biliyorsunuz 1 Mart'ta köy okullarının ardından tüm ilkokulların tüm kademesinde ve 8 ve 12. sınıflarda da yüz yüze eğitim başlıyor. İlkokullarda haftada 2 gün ilkokullar okula gidecekler. 8 ve 12. sınıflarsa yüz yüze eğitimlerine hangi günlerde alacaklarına ve o eğitimin hangi saatte ve ne zaman başlayacağını ya da biteceğine okul yönetimleri öğretmenlerle birlikte karar verecek. Ortaokul 5, 6 ve 7, lise 9, 10 ve 11. sınıflarsa uzaktan eğitime devam edecek diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Erkan Tan.